Bugüne kadar İstanbul'un gelişimine şahit oldunuz. Ve sizleri de bu güzel doğa manzaralı, güzel arsalarımız ve parsellerimize sizleri de ortak etmek istiyoruz.
Sevgili seyirciler, şu anda İstanbul'un parlayan yıldızı Silivri'deyiz. Silivri'nin Çanta Mahallesi, eski adıyla köyü. Görmüş olduğunuz bu doğa manzarası, hatta doğa harikası diyebileceğimiz yerde artık imar var. Silivri Belediyesi tarafından imara açılan arsalar sadece burada 35 bin liradan başlayan fiyatlarla. En düşük parseller 300 metrekareden başlayıp bir dönüm, iki dönüm, hatta daha fazlasına sahip olabilirsiniz. Sevgili seyirciler, arsalar İstanbul Avcılar'dan buraya gelinceye kadar tam 35 dakika, yaklaşık olarak 60 kilometrelik bir mesafede. Dileyen otobandan, dileyen ise E5'ten buraya kolayca ulaşımını sağlayabilir. Gördüğünüz gibi asfalta cephe yerlerde arsalar. Hemen sağ tarafımızda yapılaşmaların başlamış olduğunu görüyorsunuz. Villa yapımları burada tamamlanmış. Burası imarlı dedik, %25 ve 2,5 kat imarı sahip. Tabii daha detaylı bilgi alabilmek için mutlaka müşteri temsilcilerimizle de görüşmenizi tavsiye ediyoruz. Altta birazdan numaralar yazmış olacak. Bir de burada çok güzel bir doğa harikası var. Sanırım birazdan görüntülerde onları da izleyeceksiniz. Saklı Göl diyorlar. Hemen villaların alt tarafında müthiş bir göl manzarasını orada dilediğiniz gibi izliyor olacaksınız. Ulaşımın çok kolay olduğunu belirtmiştik. Aynı zamanda aracı olmayanlar nasıl gelecek buraya? İstanbul Silivri otobüslerine bindikten sonra köy minibüsleri buradan hemen şu asfalt yoldan geçiyor. Dolayısıyla toplu ulaşımla da arsaların olduğu bölgeye gelmek mümkün.
Erzurum'dan geldik, yatırım var dediler, fırsat var dediler ve biz de bunları değerlendirelim dedik. Gelecek için güzel bir yatırım aldık ve Erzurum'a, memleketimize geri dönüyoruz. Gelecek için en güzel yatırım. Doğa, harika, manzara, yakınlığı da varmış otobana. İstanbul'a 45 dakika, neden olmasın?
İstanbul'da arsa sahibi olmanız için sizlere son fırsatı sunuyor. 300 metrekare imarlı arsalar sadece 35 bin liradan başlayan fiyatlarla. Dilerseniz yarısı peşin, kalan yarısı kefilsiz, banka kredisiz 15 ay taksit imkanlarıyla. İstanbul'un gelişimine bu kez sadece şahit olmayın. Gelin, geç kalmadan sizler de ortak olun. Unutmayın, toprağa yapılan yatırım en karlı yatırımdır. Türkiye Arsa Ofisi, Türkiye'nin parlayan yıldızı.